Hülya Hanım merhabalar.
Merhabalar hocam, günaydın, merhabalar.
Bugün kaçıncı gün su diyetinde?
Hocam Nisan'ın 7'sinde 90 bitiyor benim.
90.
3-4 gün var.
Kaç kilo zayıfladın? Kaç kilo zayıfladın?
17, 18 kilo verdim hocam. Ama 35 kilo vermiş gibiyim hocam. O kadar rahat ettim ki. Allah razı olsun sizden.
Evet. Peki. Su diyetinde hangi hastalıkların düzeldi?
Hocam nelerim düzelmedi.
Bir say bakalım.
Ben astım bronşittim. Bir yıl önce çok ağır Covid geçirdim. Kortizon ilaçları beni çok şişirdi böyle. Yani o ciğerimden nefes alamıyordum. Bende bir öksürük, bu nefesimde daralma, ne merdiven çıkabiliyordum, ne yol yürüyebiliyordum. Çok şükür hocam o kadar rahatladım ki anlatamam yani. Artık yürüyorum. Dizlerimde de protez var benim, ikisinde yürüyemiyordum hocam. O kadar yani sokağa çıkmak bile istemiyordum. Artık yol yürüyorum. İnanır mısın? Böyle koşa koşa bazen kızımla yürüyüşe çıkıyorum.
Ha, çok iyi.
O protez dizlerimle koşuyorum böyle. O kadar hafifledim hocam. Allah razı olsun. Ve bende çok alerjik sinüzit vardı hocam. Ben bu baş ağrısından zaten sizi takip ediyordum ben.
Hı hı.
Bayağıdır takip ediyordum sizi böyle. Sürekli evde dinliyordum. Benim bunu dedim hocama ben başvuracağım.
Hı hı.
Ben bu baş ağrımdan dedim. Yani bunda tek tedavim bu hocamda dedim. Ben dedim buna başvuracağım.
Hı hı.
Hocam inanır mısın? Özellere, sigortaya o kadar paralar verdim ki bu baş ağrım için. Tek çare sizde buldum hocam. İlaçlarım, bir de tiroidim vardı benim
Hı hı.
ilaç kullanıyordum.
Hı hı.
Onu da bıraktım hocam. Bu başımdan çok rahat ettim hocam. Bu sinüzitim bir grip oldum. Hocam bir şey boşaldı sanki böyle, inanır mısın? Tedaviden sonra beynim resmen boşaldı böyle sanki.
Boşaldı değil mi? Kaçıncı gün boşaldı?
Hocam bir ay önce işte grip oldum ben. Hiç benim yıllardır sinüzitten akıntım olmazdı.
Hı hı.
Hep içeri geniz akıntısı oluyordu.
Hı hı.
Ve bu sefer sanki hep dışarı aktı. Ve hapşırdıkça beyin attı böyle dışarı şeyleri. İltihabı, inanır mısın hocam? O şekil şey parça parça sanki genizimden geldi.
Of of of. Ya.
Hocam anlatamam ya. Allah razı olsun sizden. Sanki böyle anamdan yeni doğmuş gibi oldum hocam.
Hı hı.
Çocukları ne diyor? Kızın ne diyor çevredekiler?
Ay hocam, hocam anlatamam. Ya kızım bile anne diyor yapamam edemem dedi, açlık falan. Hele eşim yıllardır kilo ver, kilo ver, Hülya kilo ver. Beni böyle her gelişinde gemiden kilo vermemi istiyor. Yapamıyorum. Ama karar verdim hocam sizi sürekli izlemekte. Oturuyorduk bir cumartesi, bu yılbaşında indirim kampanyası vardı.
Hı hı.
Dedim Büşra'cığım bana bir kredi çek kızım, ben hocama başvuracağım. Bu fırsatı kaçırmayacağım dedim. Ben tek çarem bu hocada. Çünkü hocam yıllardır gide gele bir torba ilacım var hocam. Bu baş ağrımdan o kadar Apranax Fort içtim ki gece gündüz anlatamam hocam. Baş ağrımdan çünkü alerjim çok yükselmiş.
Wow.
Hocam akciğer tomografisi çekindim. Bak 10 gün başladım size, 10 gün o doğal antibiyotiği içtim. 10 gün sonra gittim bu Covid'den şey yaptırdım. Öksürük çok vardı. Covid'den dedim o akciğerimden bir şey tomografi isteyeyim. Çünkü ağır geçirdim hocam. Yoğun bakımda yattım. Ölümden döndüm.
Hı hı.
Yani. O şekil. Ve akciğer tomografim tertemiz çıktı hocam. Çünkü o toksine attım ben. Siz o antibiyotikle toksine attım yani. Ve alerji testi yaptılar.
O sarımsak kürü verdim değil mi?
Efendim hocam?
Sarımsak kürü mü vermiştim sana? Ne vermiştim?
Hocam 3 kilo limon suyu, 3 kilo suya kattım. Bir demet maydanoz, 80 adet sarımsak, zencefil, zerdeçal ve deniz tuzu.
Hı hı. Hı hı. Aha.
Bunların hepsini 20 dakika kaynattım ve içtim.
Hı hı.
Hocam onu yine yapabilirim değil mi ara sıra?
Yapabilirsin tabii canım, bu serbest. Yap yani. Peki o ilk 10 günün nasıl geçti?
Evet hocam.
Neler oldu ilk 20 günün?
Hocam inanır mısın lavabodan çıkamadım yani, vücudum o şekil aktı.
Balgam çok çıkardın mı?
Hocam balgam şimdi atmaya başladım. Baya böyle geniz akıntım bitti. Hocam buraya yapışıyordu inanır mısın sabahları. Yani o kadar zorlanıyordum ki şimdi çok rahatladı böyle. Ve de o kadar yok yani.
Evet. Normal yaşamın nasıl olduğunu gördün.
Hocam benim ciğerlerimde çok sıkıntı vardı. Efendim?
Normal yaşam nasıl şimdi?
Hocam öyle güzel namazımı kılıyorum. O hareketlerim. Evde gündüzleri ben sürekli yatıyordum hocam. Uyu, uyku, uyku. Uykum yok. Hareket. Evde işimi hızlı yapıyorum. İki basamak merdiven çıkamazdım. Az iş yapıyordum hocam. Hemen oturuyordum böyle. Yoruluyordum şimdi.
Sen kredi çekerek mi yaptın?
Ciğerim yoruluyordu.
Aa, evet. Bravo. Bak cesaretin süper.
Evet hocam. Ama hocam sizi evde her gece dinliyorum. 11.30'da yayınlarım var. Sürekli dinliyorum.
Hı hı.
Eşim de böyle dinliyor. Dedim ben buna başvuracağım. Bu kilolardan kurtulacağım. Ve eşime dedim ki kaç kilo verirsem bana o kadar gram bilezik alacaksın dedim bak. Ve <laughs> hocam bir 10 kilom daha var.
Ha, çok. Gitti.
Bak hocam bu üstten ve ayaklar bayağı gitti.
Hı hı.
Yani bu kollarım böyle hiç yanaşamıyordu kilodan.
Hı hı.
Sadece göbek kısmında biraz kaldı. Onu da yürüyüş yapacağım hocam Ramazan'dan sonra ve Ramazan'ımı çok rahat tutuyorum. Teravihime gidiyorum hocam. Yıllardır teraviye gidemiyordum.
Hı.
Namaz kılmam, hareketlerim.
Herhalde reklamı yapıyorsun o zaman.
<laughs> Hocam herkese diyorum ki sülalede beni görüyorlar.
Gittiğin zaman.
Oo nasıl ki bu kadar zayıfladın, ne yaptın? Diyorum tek su diyeti Hamit Hoca'yı dinleyin, izleyin, kararınızı verin Hamit Hoca.
Evet.
Hocam Allah razı olsun.
Vay be.
İnanır mısın Mekke Medine'ye gidiyorsun bu hastaları iyi etmekten. Allah seni yetiştiren ana babadan razı olsun ve sen böyle bu şifayı bulduğun için gerçekten herkese tavsiye ediyorum.
Aa, sağ ol.
Ve o ekibine Allah razı olsun.
Evet.
Bu hemşirem beni her sabah arıyor veya mesaj atıyor, yazıyor bir sıkıntım olsa.
Evet.
Hocam bunu anlatmayla bitmez.
Şimdi
Bunu yapıp yaşamaları lazım. Ben ilaç içmekten gına geldi bana. Bir poşet ilacım var. Hepsini bıraktım çok şükür. Hele tansiyonum hocam. Hocam tansiyon ilacı akşam sabah içiyordum. 3 aydır ilaç bitti.
sıfır ilaç. Senin bir sinüzit var, baş ağrısı var, akciğer hastalıkları var, tansiyon var, vücutta ödem var, ağrıların var, halsizlik, yorgunluk var.
Hocam sabah bu sırt ağrılarımdan, omzumdan ağrıdan kalkamıyordum yataktan ve yorgundu. Yataktan kalkıyordum hocam, gelip yine koltuğa uzanıyordum. Çünkü böyle şey yoktu yani, hafiflik. Vücut kalkmıyor ya, kalkmak istemiyor yani. Sürekli yatmak istiyor.
Evet.
Şimdi hocam sabah kalkıyorum, kuş gibi.
Kuş gibisin.
Hemen işe başlıyorum hocam. Kalkıyorum, evde işimi yapıyorum. Ben 10 yıldır çalışıyordum hocam. Emekli oldum. Ben Covid'de çok ağır geçirdiğim için işi bıraktım.
Hmm.
Emekli oldum çok şükür hocam.
Covid sana ne gibi hasarlar bıraktı? Mesela koku kaybı, şu bu neler vardı?
Hocam ne yoktu ki, bu ciğerim tamamen bura kilitlendi hocam. Öksüremiyordum.
Hı hı.
Ve bir öksürük başladı bende. Sanki böyle var ya ciğerim kopacak gibiydi. Ve az yana yol yürüyeyim hocam, yanımda insan inanır mısın? Nefes almamdan rahatsız oluyordu.
Oh.
Nefesim böyle yarı yarı alıyordum. Ciğer tamamen almıyordu. Ve tamamen ciğerler sanki böyle kilitlenmişti ya hocam o şekilde. Çok ağır Covid geçirdim hocam, anlatamam.
Ne zaman geçirmiştin? Ne kadar oldu Covid'e?
Hocam geçen sene Ocak 7'sinde yakalandım. Astım bronşitim vardı, ciğerime indi ve Covid zatürresi oldum hocam.
Hı hı.
Beni ambulansla zor hastaneye yetiştirdiler. Yoğun bakıma attılar beni. Entübeye gittim yani, o şekil oldum hocam. Beni Cenab-ı Allah sevdiklerime kavuşturdu onların duasını.
No. O öksürüğün hep devam ediyordu mu? Yani taburcu olduktan sonra da.
Etmez mi hocam? Bir de nasıl biliyor musun? Bana bir yorgunluk bıraktı o. Böyle az evde yürüyeyim hemen oturuyordum. Çünkü nefesi yarı alıyordum, yoruluyordum yani ciğerlerimden. Öksürüğüm tamamen bir yıldır vardı hocam. Ve o yüzden Süreyya Paşa'ya,
Su diyetiyle kesildi.
o yüzden gittim hocam, dedim bu öksürük bende ciğerlerimde bir hasar mı bıraktı dedim. Bir gideyim bakayım. Gittim ve benden kan testi, alerji testi anlattım öyle. Akciğer tomografisi istedi. Hepsini yaptı doktor. Hocam çok şükür hepsi temiz çıktı. Ama sizin tedaviye başladım. 10 gün sonra gittim. Bütün tahlillerimi 20 gün sonra baktı hocam.
Peki öksürüğün ne zaman kesildi?
Sonra.
Su diyet tedavisinden sonra? Kaçıncı gün?
Hocam bir ay sonra işte bu şey yaptım ya antibiyotiği.
Ha ha.
Ondan sonra kesildi hocam ve rahat nefes almaya başladım.
Of, süper. Süper. Sen şimdi şöyle, mesela sen çok ağır bir hastaymışsın yani.
Hocam.
Çünkü vücut baya mikrop dolu. İşte sinüslerin dolu. İşte baş ağrıların o. Yine yağ dokusunun içinde dolu kas ağrıların, halsizliğin, yorgunluğu, astım, bronşit için akciğerler dolu.
Çok çok hocam anlatamam.
Üzerine bir de horlama, uyku apnesi de vardır muhtemelen. Tansiyon vardı sende. Bunlar hep vücudun enkaza dönmüş aslında o.
Aynen öyle hocam. İnanır mısın? Sanki bir çürük elma gibiydi. Allah razı olsun.
Evet.
Seni dinledim, dinledim ben hocam. Sürekli dedim ya ben artık bıktım ilaç içmekten. Özellere verdiğim paralar hocam bu baş ağrıdan. Bir ayda hocam gitmediğim doktor kalmadı. Oradan oraya sevk ediyor, ben oradan oraya sevk ediyor.
Çok şey yaşadım hocam.
Ya.
İnan bu başörtüyü böyle sıkıyordum. Başıma o gece öyle yatıyordum. Eşime diyordum sakın bana dokunma, başıma dokunma. Hareket edemiyordum başımın ağrısından hocam.
Ya.
Yani çok çok şey hocam, çok ağır hastalık.
O zaman al, çektiğin kredinin karşılığını gördün. Kat be kat aldın.
Hocam feda olsun hocam, verdiğim ilaç parası doktorlara ne kredisi hocam. Bir senede 15-20 milyar geçmiştir hocam verdiğim para. Helal olsun, helal hoş olsun size.
Evet. Evet.
Hocam sizi bırakmak istemiyorum.
Devam.
Ben sürekli böyle yine de arada böyle şey yapmak istiyorum. Ben bu tamamen bu hastalıkların daha iyiye gitsin.
Senin boy kaçtı?
Boy 1.60 hocam, 1.60, kilom 97 idi hocam.
Boy kaç? Şu anda 80.
Evet. Belki yine de vermiştirim de.
65'e düşene kadar devam.
Değil mi hocam?
65'in altına düştüğün an hiçbir hastalığın kalmaz.
İnşallah.
18'lik genç kız gibi olursun. Devam et. Hiç bırakma. Yani şunu bil Hülya Hanım. Yeme içme, yemek size yaramıyor. Sizin metabolizmanız çok yavaş. Geçmişte yediğiniz yemeğin ancak 5'te birini, 4'te birini yiyeceksiniz. Çünkü o 4'te 3'ü vücutta birikiyor, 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 toksin olarak vücutta kalıyor, o sizi hasta ediyor.
Çok hocam.
Tamam, sizin vücut metabolizmanız yakmıyor. O nedenle az yiyeceksiniz. Yani yeme içme sizi hasta ediyor, onu söyleyeyim.
Aynen öyle hocam.
Vücudunu tanı.
Hocam arada kaçamak yapıyorum, inanır mısın? Hocam bu diş etlerim de hasta benim. Diş etlerim, diş yaptıramıyorum. Çekilme var.
Hı hı.
Diş etlerimde sıkıntı var. O yüzden bu diş yaptırıyorum hocam. Biraz kaçamak yaptım. Çorba içtim. O yeşilliği çiğini yemedim. Yemedim yani.
Hı hı.
Blender'dan da tam iyi geçmedi, olmadı. O yüzden biraz çorba böyle sıvı şeyler, inanır mısın? O bana hemen başıma ağrı yaptı. Ben bunun farkına var.
Yani farkına var. Yani yeme içme yaramıyor sana. 65 kilonun üzerine asla çıkmayacaksın.
Yaramıyor hocam. Ya.
Hastalık bu.
İş çok zor hocam.
Yani dünyanın neresine de gidersen git, dünyanın neresine de gidersen git, bu hastalıkların geçirecek bir mekanizma, bir şey yok.
15 kilom daha var.
Hangi doktora gidersen de git. Tonlarca da para harcasan senin tek tedavin açlık. Bunu unutma, aç kalmak.
Hastalıklara da yakalanmak istemiyorsan aç kal. Vücudun bağışıklık sistemi aç kaldığı sürece daha çok aktif oluyor.
Aynen öyle hocam. Aynen öyle.
Bak işte düşün.
Evet hocam. Çok çok hafif oluyorum. O kadar rahat oluyorum ki. Diyorum açlık açlık evde çocuklarıma eşime. Ya yemeyin az yiyin diyorum az yiyin.
Aynen.
Çok az yiyin yemeyin. Açlıktan insan ölmüyormuş diyorum. Ben bunu anladım hocam. Ben yemeği çok severdim. Aklıma bir şey gelsin hemen yapardım, üşenmezdim. Ama şimdi hiç canım bir şey çekmiyor.
Çok iyi.
Yani o eşim de kilolu hocam, kızım da kilolu, kızım da istiyor hocam, boyu da çok kısa.
Evet.
Size bir şeyler sormak istiyor.
Orada mı? Orada mı gelsin?
Gelsene Büşra. Gel gel. Çalışıyor, evden çalışıyor hocam. Gel Büşra.
Hmm.
Hocam benim tek yardımcım bu. Her şeyim bu.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Evet, sen niye yapmadın? Annenle beraber başlasaydın ya.
Hocam başlayacaktım.
Anlat anlat.
Sonrasında Ramazan ayı girdi. Bir türlü nasip olmadı ama Ramazan'dan sonra başlamak istiyorum hocam.
Başla ya.
Annemin yaptığı her şeyi ben de yapmak istiyorum. Yani benim vesilemle aslında başladı.
Yap yap. Annen sana yardımcı olur zaten.
Evet hocam. Ya ben biraz vitaminlerime falan baktırdım ama herhangi bir sıkıntım yok.
Ha.
Hiçbir hastalığım da yok. Aslında başlamak istiyorum ama bir türlü nasip olmadı ama açlığa dayanamıyorum. Yani hemen acıkıyorum.
İşte sıkıntı o.
Hocam çok hızlı yemek yeme hissi var bunda.
Evet.
Acıktığı zaman öyle hızlı bir yemek yiyor ki.
Onu işte ama bu psikolojik, vücudun ihtiyacı yok. Mesela sende şu anda en az bir 25 kilo fazlalık var.
Yok yok. Var var hocam.
Evet hocam var. <laughs>
Boyu da kısa.
Yani.
Çok kilo aldı.
Ha.
Evden çalışıyor bir de oturarak.
Aha. Sen ama başta bak o kilolar hızlı gider. Bak şu anda yaparsan hızlı gider. Aksi takdirde yıllar geçtikçe o yağlar sertleşiyor, erimesi zorlaşır.
Evet. Hocam peki bir şey soracağım. Bu doğal antibiyotik olarak verdiğinizi kullanmadan sadece kürlerle birlikte yapsam olur mu?
Olur. Kürlerle birlikte yap. Sen zaten hastalığın yok. Antibiyotik kullanmana gerek yok.
Tamam.
O doğal antibiyotiği.
Hocam bunun horlaması çok. Horluyor hocam.
Kilodan kaynak.
Horlama gider. Beşinci günden itibaren kaybolur.
Tamam hocam. Yapacağım. Teşekkür ederim.
Annendeki değişimler nasıl? Bir anlat, sen de anlat.
Tabii. Annem çok kiloluydu ve kıyafetler olmuyordu.
Ha.
Çok fazla büyük kıyafetler alıyordu.
Evet, evet. Ay.
Yani yürürken bile çok yoruluyordu. Sürekli uyuma hali oluyordu. Ve dedim ki anne dedim bak indirim varmış. Alalım yap istiyorsun. Annem sürekli bana diyor ki Büşra bak böyle bir hoca var yap, yani başvuralım. Sizi buldum sonra başvurduk. O kadar mutlu oldu ki bana diyor ki sen de cennetin kapılarını açtın bana buna vesile olduğun için diyor.
Aha.
Ondan sonra işte başvurduk, başladı. Yani olmayan kıyafetleri olmaya başladı. Her gün farklı farklı bir kıyafetini denemeye başladı.
Çok mutlu oluyor.
Çok mutlu oldu. Ve onları şimdi terziye götürüp daraltacak vesaire. Çok şu an, ya o kadar şu an rahat ki hastalıklardan hiçbir hastalığı kalmadı.
Hastalıklarda
Öksürüyordu, öksürmesi gitti. Kiloluydu, horluyordu, ondan kaynaklı o da gitti. Yol yürüyemiyordu. O kadar hızlı yürüyor ki benimle birlikte koşu yapıyor yani. O derece hızlandı.
oh, evet. Okey.
Annem düzeldi çok şükür sizin sayenizde. Yani bayağı bir kilo verdi. Yani kendini hafif hissediyor zaten. Biz de yani belli oluyor, anlıyoruz. Yemeklerde bile hani kaçamak yaptığı zaman diyor ki bak ben kaçamak yaptım, yapmamam lazımdı. Ama dişlerimden kaynaklı oldu. Hemen baş ağrısı oluyor. Kötü hissediyor kendini. Diyor ki yapmayacağım. Ondan kaçamak yapmayacağım. Olmayacak. Hocaya bu sefer nasıl söz verdim? Olmaz. Hemen kendini motivasyon yüksek annemin. Yani ben yapacağım, edeceğim diyor.
Aa, çok iyi.
Evet.
Çok iyi. İyi, açlık güzel bir şey.
Allah razı olsun.
Aç kalın. Aç. Açlık güzel.
Tamam hocam.
Tamam.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam benim listemde değişiklik olacak mı? Şimdi 90 gün olacak ama sadece chia tohumum var benim.
90 gün en son listen ha, en son listede ne vardı sen?
Sabah akşam chia tohumum var hocam. Sabah akşam chia tohumum var. Tarçınlı, zencefilli, limonlu su içiyorum. Bunu 1 kilo. Onu iftardan sonra yapıyorum hocam. İftarda hazırlıyorum 1 kilo. Onu yatana kadar bitiriyorum bu suyu.
Başka yediğin bir şey var mı?
Yediğim bir şey hocam işte turp var, dereotu var. Tere.
Aha.
Şey,
Marul maydanoz, marul maydanoz, roka, dereotu. Bunları sarımsak, doğra, salata yap ye. 30 gün.
tamam.
Ta ki 65 kiloya düşene kadar.
30 gün. Hocam o suyuma devam edeyim değil mi hocam?
Devam et, devam et. O suya devam et.
Evet. Evet, o suyu sürekli yapıyorum.
Bir de yürüyüş yap bol bol.
Evet hocam, biraz Ramazan'da bıraktık, kızımla yapıyorduk yürüyüşümü. Terapiye gidiyorum işte, namazımızı kılıyoruz hocam. Bu da bir spor inşallah.
Ha, okey.
Çok şükür sayende hocam.
Aynen.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol. Peki. Hülya Hanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar geçmiş olsun.
Hocam ben teşekkür ederim.
Yola devam.
Allah razı olsun hocam sizden. İyi ki varsınız. Herkese tavsiye ediyorum. Para gitti demesinler.
Evet.
Para ilaçlara gidiyormuş. Yediklerimize inanır mısın? Artık markete bile gitmiyorum. Çok hafif az gidiyorum böyle. O da çocuklar için. Kendim için hiçbir şey almıyorum.
<laughs> Evet. Peki.
Çok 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 fark ediyor. Anlatılmaz, bunu yaşamak lazım.
Aynen.
Evet.
Peki kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun hocam.
Saygılar, sevgiler.
Siz iyi bakın. Her gün dinliyorum sizi. O saatin öyle bekliyorum. Hangi hasta konuşacak, ne anlatacak diye.
<laughs> Aynen. Tamam.
Allah razı olsun hocam.
Sağ olun, saygılar.
Sağ olun. Dua ediyorum size Ramazan'da.
Sağ olun.
Çok dua ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Selametle inşallah.
Saygılar.
Saygılar.
Evet. Evet sevgili takipçiler, gördüğünüz gibi Hülya Hanım'daki değişimleri. Kilo az vermiş. Gerçi 90 günde 17 kilo, tahminim bir 20-25 kilo gitmesi lazımdı. Ama gidecek. Ama gördüğünüz gibi Covid sonrası ağır bulguları vardı. Öksürüğü vardı. Kronik sinüzite bağlı sürekli baş ağrısı, kas ağrıları, tansiyon, bir torba ilaç kullanıyordu. Hepsini bıraktı. Ve aç kalarak bunu yaptı. Yani zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Başlayın bir an için, sağlıklı olun. Verdiğiniz zaten miktar para çok cüzi bir miktar. Yeter ki tedavi olun. Yani sağlıklı yaşamanın ne olduğunu öğrenin. Emin olun şu anda ben izleyenlerin çoğu o bir yaşam değildir. Ancak su diyetinden sonra yaşamın ne olduğunu göreceksiniz. Saygılar, sevgiler.